Arkadaşlar bakın. Şimdi bakın burada dikenler var değil mi? Bakın. Bunu koyuyorsunuz. Tabi bunlar zırhlar için yani. Yani isimleştirmeyi bakın. Size bir tane e, neydi? Netherite şey alalım. Bir tane de bakın. Yani bir tane netherite gözlük, bir tane de şey ateş koruması kitapları. Öyle koyun. Bak bu böyle olacak böyle, tamam mı? Koyun oluyor. Patlama koymaz. Dikenler. Deyin koşucu dikenler. Tamam. Bunları yapmamın sebebi e, zırhlar için. Şu da lazım değil at ya. Bank, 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 bank. Şunu da içine koyayım lazım olursa. Şöyle. Allah. Ee, bir saniye arkadaşlar. Evet geldim arkadaşlar, su içtim de. <laughs> Şimdi su içtiğime göre şimdi takalım. Tamam. üç, iki, bir ve evet. Bas. Oo, mükemmel ya. Bakın, bakın, bakın. Mükemmel. Sıra. Allah. Son. Yok son değil. Daha iki tane var bakın. Size göstereyim bakın. Şu köpeği nasıl yaptığımı göstereceğim. Şöyle. Kemik alıyorsunuz. Tamam. Cam. Bakın. Pistonu böyle koyuyorsunuz. Tamam mı? Buya yok normalde. <laughs> Arkadaşlar biraz kafam karışıyordu ondan. Bakın böyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Bank bank. Tamam evcilleşti. Oturtalım. Allah şarjım iyi oldu. Bakın. Allah bu iş olacak, bu iş olacak. Hop. Bakın. Öyle oldu bakın şimdi. Tabii bu deneme amacıyla siz de yapabilirsiniz tabii. Şimdi bay bay.